Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda vlog tarzı bir şey olacak. Şimdi tavukları çıkardım. Öyle arkadaşlar, şu anda saat 1'e geliyor. Sabahlar soğuk olduğu için şimdi çıkardım. Şimdi güneşli ama bir rüzgar var. Evet, kümes vereyim, bir yumurta var mı bir bakayım. Şuraya yumurtluyorlar. Ha arkadaşlar, bir de bu arada şunu diyeyim. Kümesi şöyle komple şey yaptım. Değiştirdim. Şöyle dışarıdan tekrar göstereyim. Bakın arkadaşlar. Burası biliyorsunuz ki böyle tahtaydı. Şöyle tahta. Önünde de şu teller vardı. Ben size videomun birinde demiştim, buranın önünde komple değiştirebilirim diye. Burayı değiştirdim arkadaşlar. Yani toprak taşıdım buraya. Ondan sonra tuğlayla ördüm, sıvadım. Sonra böyle ızgaralardan da hem pencere hem de havalık yaptım. Hava alması için. Tony'miz de burada. Tony'ye de yeni tasma aldım. Arkadaşlar Tony'nin de maşallahı var. Gerçekten. Tosun gibi oldu. Buraya da kulübe yapıyoruz ona. Yapacağız. Evet. İçeriği de arkadaşlar biliyorsunuz ki civciv kümesi vardı. Ama ben orayı söktüm. Yani kümesi gerçekten çok daraltmış arkadaşlar. Şu anda hem geniş oldu hem de daha güzel oldu. Kümesin üzerinde civciv olunca nereye koyacağım derseniz, kümesin üzerinde şey yaptım. Küçük bir kafes yaptım. Allah izin verirse civciv olunca oraya koyacağım. Şimdi bir tane yumurta. Yeni aldığımız tavuklar yumurtluyor arkadaşlar. Yani ikisi her gün yumurtluyor. Zaten iki tane aldık. O sarı şeyle lohmanla siyah bir tane köy tavuğu vardı. O her gün yumurtluyor. Burada da bir folluk var da buna yumurtlamıyorlar. Buranın da bir temizlenmesi lazım. Arkadaşlar içeriye şey yapacağım. Yani beton atmayı düşünüyorum da. Yani şu an havalar soğuk. Hem geç donar hem de şimdi tavuklar soğuk olduğu için hasta olurlar. O yüzden uğraşmak istemiyorum. Bu arada şöyle şey var. Yaptığım kafes katlı kümes gibi oldu. Aslında şu önünü arkadaşlar şu nereden çakacağım. Deriz biz buna. Bu çinkolardan, tenekelerden çakacağım şuraya. Ondan sonra Kapısı güzel olmadı da kapıyı da değiştirmeyi düşünüyorum. Ama yine de güzel oldu. Orayı da kümesin üzeri arkadaşlar şöyle görüyorsunuz çok dağınık. Buraya bir toplamam falan lazım. Belki bu tellerle böyle falan yaparım buraya şöyle. Civcivler burada gündüzler şey yapar. Ama civcivler orada ne yapabiliriz arkadaşlar? Bir de şurayı göstereyim ben size. Bakın şurayı görüyor musunuz? Merdivenin altını. Buraya arkadaşlar otellerle aklımızda şöyle bir şey var. Buradan şöyle otelleri böyle şey yapacağız. Civcivler burada kalacak. Gece de buraya katacağız. Buranın kapısını falan düzelteceğim. Ben kapısı var da menteşesi falan yok. O yüzden orayı düzelttikten sonra ya buraya civciv ünitesi yapacağız ya da kümesin üzerinde kalacaklar. Ama ben yine de burayı yapmayı düşünüyorum. Şöyle bir de şuraya bakalım. Keçi de böyle çok bir keçi kalmadı arkadaşlar artık. Yani Allah izin verirse kurbanda da gider birkaçı. Neyse. Arkadaşlar şu anda normalde evde kümes temizleyecektik. Sonra dedim arıların yanına bir gelelim. 2 aydır falan gelmiyoruz buraya. Ayı mı bozdu? Kurt mu bozdu? Bir bakalım. Babamın da işi oluyor buraya gelmeye. Umarım bir canlıyla falan karşılaşmayız. Arılar karşıda. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar yollarda gittiğimiz yer çamurlu. Yani şöyle bakarak gidiyoruz iz falan var mı diye. Zaten iyiydi de kurt izi birbirinden ayrı olurdu. Amcam biraz ötede eniştemin var. Halam gibi. Arkadaşlar burası uzak. Helen olarak geçiyor.
Arkadaşlar bir şey yok gibi gözüküyor şimdilik ama yanına gidelim bakalım. Bir şey gelmiş mi? Buraya normalde gelmemizin sebebi gerçekten artık Ayşe'yi, yani köyün bile arkadaşlar bizim evle şey yapalım. Bizim eve 3 kilometre veya o kadar bile yoktu belki de, ötesinde şey var. Ayı gelmiş. Yani buralarda ise var. Yani zaten bu
Zaten size de şuranın arkası.
He, oranın arka tarafı arkadaşlar. O depenin arka tarafı bizim mahalle. Bir de şu tarafta arkadaşlar gelmiş. Muhtemelen o da buradan böyle çıkmıştır. Çünkü başka gelen yer bilmiyorum.
Bir şey yok.
Arkadaşlar bizimkilerde çok şükür bir şey yok. Zaten kışa hazırlamıştık arıları. Şöyle amcamınkilerde de bir şey yok. Bir şey gelmemiş gibi. Ama şöyle bir şey yapınca. Arkadaşlar belki de geldi, hiçbir şey yapmadan geri gitti. Onu da bilemeyiz. Şu anda hışıl hışıl nefes aldık. Bu taraf amcamın, bu tarafta benim. Şöyle. Bu ne lan? Oh, oh. Bu ne lan? Bak burada da hareketlilik olmuş ama. Ha?
Gelirim buraya.
Şöyle arkasına falan bakalım da. Hatta biraz ürkmeye başladım. Vızıl diyor. Arılar bir şey yapmaz. En fazla sokar. Ya burada bir şey yok.
Domuz geldi.
Ya domuz geldi. Bir de şöyle şey oldu. Bir hareketlilik olmuş. Ön taraftan gitme Furkan. Şöyle ariften sok. Şöyle gördüm. Neyse arkadaşlar şimdi şöyle bir Arılar arkadaş bakın domuz nasıl gelmiş. Şey yapmış eşyalar. Oha. Oğlum çok kötü. Şey olmuş. Şuna bakın arkadaşlar, sanki çapalamış gibi. Arkadaşlar çok şükür yani hayvanla karşılaşmadık da. Yani şöyle işte domuz gelmiş. Domuz izini. Bir güzel karıştırmış. Şimdi motosikletle geri geleceğiz. Bir şey gelmemesi güzel. Motor tutacak. Normalde motor buralara gelirdi de şu taraf ekili olunca Allah.